Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle beraber maç oynayacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anlık başladık. Çok iyi bir şut yapmaya çalışacağım. Attık ve 1-0. Mobil uzun pas oyun, uzun pas değildi ya, kısa verecektim oradan. Kısa verelim biz de. Ve touch. Yok, korneli kullandık bizim ekip. Şöyle uzun pas verdim. Kısa pas senden gelsin Hastı. Pres yapma olsa keşke oyunda. Arkadaşlar yok. Şöyle bir gol gelir mi gol? 2-0. Zaten benim PES oynadığım biliyorsunuz. Çok iyi bir PES oyuncusuyum. Bakın bu size gelsin arkadaşlar. Pot dermişim. Atamadık ve diş. Başlatalım. Bizim elemanla yine saldık. O da bize verdi. Uçut. Atarım. Ve taç arkadaşlar. Şöyle kullanalım korneli. Oha yani. Bu seferki gerçek taç çıktı. Uzun pas verdim ben de. Arkadaşlar top gidiyor. Nerelere gidiyor bilmiyoruz. Top gitmiyor arkadaşlar. Topu aldık şu anlık. Kısa pas derken ben kısaya veriyorum. Ah. Kaleci boşuna atladı. Şu anlık bak bu golü tutması imkansız. Uzun pas verdi. Zoruma gelmesin. Çok iyi bir oradan ben bir short çıkartabilirdim aslında. Her şeye rağmen gülümse dostum. Sen de yangınlar çok düştük. Yerlerin altında. <gasps> Başardık sen de yangınlar. 3-0. Kaç kişi biliyordu benim aşkımı. Biz ikimiz tek tıpıyasaydık. Yemin ederim hepsini görürüz. Adamın ayağına verdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 420 aboneyim. Haberiniz olsun yani. 420 abone oldum. Benim kuzenim var bir tane. O da şey, kaç abone diye sorarsanız 269 en son. Ben 6 aydır kanalda uğraşıyorum yani. Hepinize yani çok teşekkür ederim 400 abone için. Ben yani birkaç yıl uğraşırım diye sorarsanız yaşım zaten 10. 10 yaşındayım. Kaç yaşında bırakırım diye sorarsanız bayağı sıkarsa 18 yaşında bırakacağım kanalı. Yani hedefim benim 18 yaşında 2,5 milyon abone olmak.
Daha çok çok yılımız var. 8 yılda 2,5 aboneyi ben bence geçerim. Derken bir daha gol geldi. 4-0. Neyse şöyle oynayalım. Kısa pas vereceğim. Aldım bir gole gibi 5-0. Gidiyorum maç. 5-0. Hepsini de ben atıyorum ya. Şöyle kısa pas. Bot dermişim. Gol değildi ya. Neyse pres yapacağım. Uy, pres gördünüz mü? Onun tam şortluktu. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Görmedim böyle bir aşk gibi. <sighs> Neyse. Uy, gördüğünüz hareketleri arkadaşlar. Gol bu atarsam size gelsin. Pot. Arkadaşlar bu gol size gelsin. Çok iyi goldü. 6-0. Tabii ki de bizde ben olduğum için. Yoksa 1-1 falan giderdi. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuz tadı. Görmedim böyle bir Galatasaray. Cimum Galatasaray Avrupa'nın Fatihi. Sarı kırmızı cim. Bak bu Icardi'nin golü. İzleyin. Kısa pas Mertens. Mertens. Kerem'e. Kerem. Kerem atıyor sola. İki kez gol kralı. Biz koyuyoruz kuralı. Uy, Kerem attı golü. Cura Mertens. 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 Kısa pas. Mertens. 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 Mertens attı golü. Mertens. Bu arada 8-0 maç. Kısa pas. Partiler bebek partiler, bu gece benlesin yarım nafile 9-0. Dün ben bir tane daha çekmiştim arkadaşlar bunun aynısından. Dün yüklenmediği için o yüzden yeniden çekiyorum. Bakın bunu kimse yapmaz. Dün yüklenmedik videoyu ben bugün çekiyorum. Yani. Taç çıkma, çıkma. Aga ben onu alamam ki.
Tak, bu arada biz kırmızılarız. Gel gel. Biz ikimiz tek. Piyasaya dek yemin ederim. Bu çok iyi bir roşata. Arkadaşlar bu arada benim gerçek hayatta roşatamı görmek isteyenler kanalımda roşatam benim. Çok iyi, ben roşata çekiyorum. Doğuştan mı yani? 5 gündür ben roşata çekiyorum. Gol! Victor Nelsson 10-0 maç. Bu arada kimin maçı olsun onu da diyorum. Kim Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı bu. Sevdiğin kız başkasına bakamaz. Said Ali Cabbar. Şöyle bir gol gelir mi? Çok iyi pas bence. Çok iyi verdim. Kırmızılarız. Uy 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 uf. Çok iyiydi bu arada vuruşum. Da birazcık fazla abandım gibime geldi. Uzun pas oldu. Arkadaşlar bir şey oldu herhalde. Heh. Çıkartma bak. Bıktım artık. Son kez bak bu. Bu çok iyi yere attım valla. Gel gel biz ikimiz tek. Köpeği soyarak yemin ederim hepsini yiyoruz. Kerem al. Kerem vur. Kerem Aktürkoğlu. 11-0 maç. 11-0. Biz ikimiz tek. Tüm piyasaya dek yemin ederim hepsini yiyoruz. 12-0'da maç gitmez be. BJK'ler ağlıyor şu an. Tavşan küstüğü dağlara biz ikimiz tek tüpüyü soyuduk. Yemin ederim hepsini yeriz. 13-0 14-0 herhalde. Hadi bir tane acıdı, bir tane atsınlar. Atabilirler mi? Atamazlar ki. Neyse, kısa pasımızı biz verelim. Diz kafamı yakacağım nasıl kapma ve laki istedim rahatlığı harabik de yakıştı benim altıma ki. Vakti gelince sallar reyti. Olay olay babalar yan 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 cadde şeklimiz opportunity 15-0 gider maçlar. Arkadaşlar golleri gördünüz, gol yağmuru gibi bak. Bu size gelsin atabilirsem. Zaten atarım ki. Kısa pası veriyoruz.
Atamadık. Arkadaşlar bir tane atarsam size gelsin. Bu arada arkadaşlar siz abone oldunuz değil mi? Yani biz burada yemek veriyoruz sonuçta. Bu size gelsin arkadaşlar. Gaginem 2 gol. Size uğurladım golü. Çok iyi sürdüm de adam aldı ya. Arkadaşlar bu arada köydeyim. Sizin için yine video çekiyorum köyde bile. Kısa pas vereceğim. Sen benlik değil misin? Biz ikimiz tek tüm piyasayı nasıl çıkartıyorsun? Oh. İnsan yalnız doğru yanlışım ölmez işte haber bizden uzak olsun keder sormana hiç gerek yok. Dalmışım taleser sonmarım günde bir kere yüzün gülünce doğruya gözlerini kısarım günler açar bir yanda. İşte seninle 16-0 BJK'yi saplamaya geldik. BJK'yi saplamaya geldik. BJK ağlama. BJK ağlama. BJK, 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 BJK ağlama. Sen anca kartallarını sürersin. Benada bir fual bile çekemezsin. E sen benlik değil misin? Adama yaptığım hareketi gördünüz mü arkadaşlar? E sen benlik değil misin? Biz ikimiz tek tüm piyasaya da yemin ederim kaleciye yemin ederim bu şutu bile kurtaramaz. Şarkılar bizim işimiz hakba. Sarı ve lacivert boyadı kelleri. 20 yıl yenemedin aslanım feneri. Sarı ve lacivert boyadı kelleri. 20 yıl yenemedin aslanım fuali. 20 yıl yenemedin şöyle bir golleri. Sarı ve lacivert boyadı kelleri Fener be. Neyse sen mezarıma gelmişsin. Gelmesin deme gelmesin. Bitireceğim. Arkadaşlar bu arada videoyu. Bu gol, iki tane gol atayım video biter. İnsan yalnız doğar da yanlışım ölmez işte haber Victor Nelsson'un ben yapacağım. Çok iyi yer attık. Partiler bebek. Partiler. Son bir gol daha atayım. Video biter. Bu arada 18-0 2 gol.
11 Aziz Star Boy Kerem Atçım Bombom Nami Delel Patron. Geçen sene 13 gol, 11 asist, 20 0 bol. Kerem Attım Bombom Nami Delel Patron. Doğdu şanlı efsane Kadıköy senin daha güzel. 10 numara Arda sayende yüzün güler delikanlı harbiden. E sen benlik değil misin? 18-0 maç. Partiler bebek partiler bu gece. Benlisin yarım nafile partiler. Evet partiler bu gece benlisin yarım nafile. Çok iyi arkadaşlar. Bu arada oyun ismi sorarsanız PES 12 Cibalat 2. Oyun paralı arkadaşlar, 20 kaç lira diye sorarsanız yani onu da demeyeyim yani. Ufak bir ipucu, 1000 liranın üstünde bir oyun. Ben verdim yani oyunu bayağı iyi. Neyse dermişim. Biz ikimiz tek tüm piyasaya dek yemin ederim hepsini. Neyse arkadaşlar, bir gol atıp maçı bitirelim neyse. Çünkü maç bitmeyecek böyle giderse. Gol 19-0.